Evet, biraz katılımın olmasını bekleyelim. <clears throat> Tekrar canlı yayınla karşınızdayız sevgili Vatan Yolu takipçileri. Şu an Romanya'da bulunuyoruz. Sizlere tavsiye edebileceğimiz bir restorandayız. Bir dinlenme tesisindeyiz. Bizim Türk tırcılarının burada mola verdiği yerdeyiz. Şöyle size öncelikle bir yolu göstereyim. Şu gördüğünüz yoldan aşağı geliyorsunuz böyle Çaranşebeş'ten sonra. Ondan sonra burada Halefoğlu diye burada restoran var. Tırcıların, bizim Türk tırcıların yani mola verdiği, yemek yediği, istirahat ettiği bir yer. Biz de yani burada Vatan Yolu çekim ekip olarak burada mola verdik. İhtiyacımızı giderdik. Biz memnun kaldık. Yani sizlere de buraya tavsiye etmek için bir canlı yayın yapalım dedik. Şöyle burada bir tırcı abimiz var. Abi canlı yayındayız. Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Merhabalar, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Burası Halefoğlu. Bizim devamlı yıllardan beri geldiğimiz bir yer. Yemekleri olsun, genellikle de güvenliği olsun. İyi bir yer. Türk damak tadına hitapta bulunan, sürekli uğrak bir yerimiz yani. Güvenlik konusunda da herhangi bir sorun yok. Ondan dolayı kimsenin sıkıntısı olmasın. Bütün herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz abi. Evet, yani abimiz de kendi yıllardır yani tırcılık yaptığını belirtti. Kendisinin burada konaklayıp yani yemek yiyip istirahat ettiğini belirtti. O yüzden kendisine bir canlı yayını aldık. Şöyle kamerayı çevirip size içeriği de göstermek istiyorum. Şöyle buradan girdiğinizde burada yani çay içebildiğiniz bir yer. Sonra içeri giriyorsunuz. Burada yani yemek bölümü, yemek yeme bölümü. Öyle. Ev yemekleri, çorba çeşitlerinden ev yemeklerine. Burada et, tavuk ürünleri, pide çeşidi de var. Şöyle göstereyim. Pide çeşidi de var. Böyle.
Evet ustam, sizi dinleyelim işletme sahibi olarak. Sizler neler söylemek istersiniz? Canlı yayında şu an.
Vallahi herkesi bekliyoruz işte. Karansebeş güzergahı üzerindeyiz. Vatan yolu olarak. Buradan geçmek isteyen arkadaşları bekliyoruz. Abiler geldi, burayı çekmek istedi. Herkesi bekliyoruz mekanımıza. Güzel yemekler var. Helal et kesimi var. Türk şoförleri hepsi buraya geliyor. Bekliyoruz sizleri.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet abi. Beyefendi işletme sahibi. Sizleri buraya bekliyorlar. Yani bu güzergahı kullanacak olanlar. Şöyle tekrar. Yani burası işlek nokta, yani Türk tırcılarının konakladığı yer. Evet, tekrardan çağırıyorlar.
Başka şoför arkadaşları da istersen.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam abi, buyurun siz de dinleyelim.
Biz tır şoförüyüm. Avusturya'da yaşıyorum. Avusturya firmasında çalışıyorum. Biz bu yolu kullandığımız müddetçe her an buradayız. Ben şu an eşimle beraber yukarıda oteldeyim.
Evet.
Yani bugün gece evet, gece 12'ye kadar buradayız.
Gördüğünüz üzere yukarıda yazıyor yani motel diye.
Hem istirahat ediyoruz, hem yemeklerimiz, hem buranın ben yeri geldiği zaman ben de eş dost arkadaşlara falan burayı tarif etmeye çalışıyorum burası. Hem böyle nasıl diyeyim ben sana, misal Düsseldorf'tan gel çıktın buraya kadar geldin ama burada yorgunluğun artık üst seviyeye gelmiş oluyor.
Evet.
Burada dinleniyorsun, yemeğini yiyorsun, ihtiyaçlarını görüyorsun.
Evet.
Arabada iki tıklım, iki tepiş durmuyorsun.
Evet.
Buradan da çıktın mıydı yaklaşık 3 saat Wien, 5 saat civarında da Bulgaristan, 8 saat 9 saat civarında Kapıkule'de oluyorsun.
Eyvallah.
Ben bunu yani hız limitleri içerisinde söyledim, yani şey olarak değil.
Teşekkür ederiz.
Ve gerçekten buranın hem yemekleri hem hizmeti hem de yani her şeyiyle bence dört dörtlük bir mekan burası. Eğer gelen olursa hoş gelmiş, sefa gelmiş diyelim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin, size de hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, Vatan Yolu olarak yani kendimiz beğenmediğimiz, tecrübe etmediğimiz yeri hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Belirttiğimiz üzere biz kendimize burada yani yemek ihtiyacımızı giderdik. Sizlere de paylaşmak istedik. Burayı tavsiye ediyoruz. Demin abinin belirttiği gibi Çaranşebeş'i geçtikten sonra güzergah üzerinde, yani sağ sol sapmadan yolun üzerinde hemen sağ tarafında şöyle göstereyim, çok büyük bir alanı var. Yani genelde yani tırların uğrak noktası yani. Şöyle burada yani konaklayabilirsiniz de. Yani konaklama da mevcut. Şu an yani sezon dışı olduğu için sadece tırlar var. Yani burada yani siz de gönül rahatlığıyla istirahatinizi yapabilirsiniz ailenizle.
Evet, yani demin de belirttiğim gibi yani sizinle burayı paylaşmak istedik. Varsa sorularınız alabiliriz. Şöyle bir iki dakika daha bekleyip soru varsa onları cevaplayıp sonra yolculuğumuza tekrar devam edeceğiz. Aşağı yukarı Kalafat kapısına bir 2-2,5 saatlik bir yolumuz kaldı. 2,5 saat ortalama. Bakalım şöyle. Evet, sanırsam soru yok. Evet, soru yok. Evet, hangi ülke orası diye yazılmış Derya Hanım tarafından da Romanya burası hanımefendi. Çaranşebeş'ten sonra yani aşağı yukarı Romanya güzergahının, Romanya'nın ortasında diyebiliriz. Adres istemişsiniz. Adres Halefoğlu. Halefoğlu işte Çaranşebeş'ten sonra gelir. Zaten Halefoğlu diye yazdığınızda Google otomatikman size yani rotayı oluşturuyor. Buranın detaylı videosunu vatana yolculuk olan videomuzda bulacaksınız. Oradan detaylı, kapsamlı Romanya hakkında bilgileri sizlere aktaracağız. Yani bildiğiniz üzere yani Romanya üzere talep var şu an Schengen ülkesine dahil olduğu için. Gümrük olmadığı için yani Avrupa'dan çıktığınızda Almanya olsun veya herhangi bir ülke olsun ilk gümrük Kapıkule oluyor. Yani o yüzden buraya bir rağbet olacaktır diye düşündüğümüzden dolayı o yüzden bu güzergahı seçtik sizleri bilgilendirme amacıyla. Detayları YouTube'da Vatan Yolu kanalımızda bulabilirsiniz. Birkaç hafta sonra inşallah videomuz yayına girecektir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.